Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, P U B G Mobile oynayacağız arkadaşlar. Ama P U B G Mobile'de söylemek istediğim bir şey var arkadaşlar. Ben bu oyunu sevmiyorum. İnadına bu oyunu istiyorsunuz. Ben de çekiyorum. Aga reis geldi, reis geldi. Dur. Reisim. Reis, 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 reis. Arkadaşlar yine A K M'm nasıl? Bence çok iyi. Ba ba ba. F. Unfollow, unfollow, unfollow. Ben kimseyi takip etmem. Neden bu? Aa, tamam. Mini map açalım. Arkadaşlar buraya. Buraya, tam buraya. Tam işaretlediğim yer. Tam işaretlediğim yer. Tamam mı? Oo, iki kişi A F K bizden. Abi bizden iki kişi A F K ise Pochinki. Neden? Çünkü ben gaza geldim. Arkadaşlar beni durdurun lütfen, beni durdurun. Çünkü gaza geldim ya. Ben gaza gelince ölüyorum. Şöyle bir gidelim Pochinki'mize doğru. Ben bu taktiği size söyleyeyim. Ee, arkadaşlar yaklaştığınızda böyle yavaş. Böyle böyle uzak uzak. Uzaktan böyle dört yüz metreyi gördüğünüzde hemencecik böyle yapmaya başlıyorsunuz. Herkesten önce siz yere iniyorsunuz. Ve adamlar daha yeni gelmiş oluyorlar yani. Paraşütleri açmamış bile oluyorlar. Aha, bir kişi benden önce indi. Taktik tutmadı be. Demek ki adamın taktiği benden daha iyi. Benimkinden daha iyi. Hemen. Aba baba donma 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 donmaman gerek. altı iki scope. Tamam o uzakta, tamam. Tamam bu uzakta. Ama donmaması lazım. Nerede nerede? Ayak sesini almam lazım. Oo. Şurada birileri var. Şu evde bir... Şuralarda bir yerde bir gürültü var.
Burada da birileri var. Karmaşık bir yer ya. Aha dur. Üst katta. Üst katında. Aa, burada değilmiş. Neredesin? Çocuk adam. Oğlum çocuk adam bir yerde. Aa, bu, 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 bu. Lan sıkıntısı. Hayır. Arkadaşlar şu an site çok kasıyor ya. V S S tamam. Tamamdır. Auto sniper'ımız da var. Sistem kasıyor ya. Ne diyorsunuz ki kasmıyor. Adam kasmıyor. Hmm. Abi. Arkadaşlar bir de siz F P S arttırma videosu istemişsiniz. Ben bir tık burada bekleyeyim. Hmm, yine hala donuyor. Abi çok kişi var ya. Sonra quick draw diyor. Quick draw diyor. Tamam. Bu yok. Bu uzatılmış şarjör değil. Lan. Orada biri var. Orada da biri var. Sıkıştım. Bir dakika, bir şey yapmam lazım. C T R L. Help guys, help. Hayır ya. Hayır, ölme. Hayır. Ölme. Ölmeyin. Ölmeyin. Saklanın. Oğlum bir şey yapın, ölmeyin.
Çok yakındalar ya. Oğlum orada biri var. Aha. Ay kör oldum. Arkadaşını bir daha düşürdüm. Ama yine kaldırdı. Mazo. Kilimi çalmayın, kilimi çalmayın. Finish'im. Aha dur, şurada bir, birini indirdiler. Onu unutlattırmamam gerek. Onu sakın lootlama. Şurada bir Fury evi var. Abi. Dik. Aga bizimkini baydılar ya. Bizim A F K gitti. Oo ne? Orada bir sprey mi var? Böyle sprey yok. Al al al. Lootum yok ki zaten. Ya abi böyle bir şey yok ya. Aga böyle bir şey yok ama ya. Gel al, al. Lootum yok ki. Lootum yok ki. altı x'im var ya, o da gitti. Ya, of çıldıracağım, ellinci oldum ya. Eksi yedim değil mi? Eksi eksi. Artı otuz dört geldi. Oğlum A K M bulamadım. Ben bir şey bulamadım ki. Silah falan yok. Godzilla ve Kong kapışırken bu da burada. Bu da burada duruyor. Ama A W P ile go. Grafiklerim benim cidden low, low'da mı? Biraz eh yani diyor. İlla H D. Oğlum H D R kullandırmıyor ki. Lobby. Lobby H D R.
Ha tamam tamam. Oh daha canlı. Şu, şu aç. Arkadaşlar size göstereyim şöyle saat yirmi. Yani gecenin bir yarısında çekiyorum bu videoyu. Zorluklarla çekiyorum. Arkadaşlar ben burada işsiz gibi e, takımlarla savaşırken siz de bir like atar mısınız? Miramar gireceğim aga. Sıkıldım. Bunların asaletinden sıkıldım ben. Asaletleri falan da yok ki zaten. Mail. bir milyon özel kutlama mı? Yani. Yani bunlar gelmiş. Şunları açalım. üç, beş, dört, iki. beş bin, beş bin, beş bin. Arkadaşlar fakirim bir like atar mısınız? Bakın her like'da daha çok motive oluyorum. Ee, ve daha çok video gelir yani. Haberiniz olsun. Unutmayın ha. Ne kadar çok like o kadar çok video. Siz like atmadığınız için ben o kadar haftalardır video atmıyorum. Hiç like atmıyorsunuz ki. O like butonunu hemen aşağı kaydırın arkadaşlar. Eğer mouse, eğer bilgisayardaysanız bilgisayarın şeyini orta mouse'un orta tuşunu aşağı doğru kaydırın. Orada like at abone ol var. Ona, onlara tıklayın. Telefondakiler siz de hemen yukarı kaydırın. Ellerin, elinizde şöyle yukarı kaydırın. Orada like at var. Hemen şurada üstte bir yerde de e, şey var. Abone ol var. Onun ikisine de tıklarsanız çok mutlu olurum ve daha çok video gelir. Bu ne? Video. Dur şu videoyu izleyelim. Ana. Anam tipe bak. Anam ben seni yerim anam anam tipe bak. Oy ben seni yerim. Bu kadar mıydı ya? Ya bu çok az. Oğlum, şuradan çık. Bir dakika çıkamıyorum. Fotoğrafını çekti sadece. Modelleri. Hı. Tamam tamam tamam. Girdi tamam girdi.
P U B G'yi sevmiyorum ben ya. Bıraktım artık ya. <sighs> Hadi biraz daha ya. Biraz daha. Bu son maçım arkadaşlar. Saat bir dakika. Video kaç dakika oldu? on iki on üç dakika. Hadi bu son maçım. Hadi bir yirmi dakikayı tamamlarız. Hop atladım. Oh, hayır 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 atla atla atla. Paradise Resort. Paradise Resort. Ben de atlamadım zannediyorsunuz. Paradise Resort'a kadar bekledim. Titan saldırısı maldırısı baldırısı. Titan Strikes. The Launch P U B G Mobile. Öf. Merhabalar. Abiler. Ne oluyor ya? Ya ne oluyor ya? Çıldıracağım, yüklenmiyor, çıldıracağım. Çıldıracağım, yüklenmiyor. doksan yedi ne? Çıldıracağım, yüklenmiyor, çıldıracağım, yüklenmiyor, çıldıracağım, çıldıracağım. İki saniye ya. Ya iki saniye yaşamışım ya. Bu iki saniye Valorant harcasaydım bela atardım ya. Uf, bir daha hadi. Çıldıracağım yoksa ben. Yeter artık beş maç. Bu boş bildiğin ya. Oğlum A K M falan bulamıyorum ki ben. Hiçbir şey bulamıyorum ben. Bir şey bulamadan ölüyorum ki. Ben bir şey bulamadan ölüyorum. Aga böyle bir şey olamaz ya. Hadi başla. Hemen reklam yapmam lazım bir dakika. Ee, arkadaşlar siz de hemen e, eğer kanalıma abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Bakın buradan e, ana sayfam var. İşte buraya girerseniz buradan bakayım ne kadar like, sekiz like. Evet arkadaşlar sekiz dakika e, video gelmiyor. on like geldi. Mikrofon geldi mi? Tamam. Arkadaşlar bir de Twitch hesabım var. Ee, burada E S Official diye, dur bir dakika şu. Bital değil, bital değil. Bunu çevrim bir şey yapıyorum. Evet arkadaşlar işte buradan e, Valorant kanalım var. Buradan takip ede tıklarsanız e, yayın açarım. Yani on